Of ay hak. Karagöz'üm, aman Karagöz'üm.
Vay vay vay, geldi Hacivat Çelebi, gürültü yapma.
Hoş geldin, nazlanmadan geldin. Gel sana bir sarılayım, bayramını kutlayayım.
Orada dur, sarılmayalım. Uzaktan, karnabahar var biliyorsun.
O da ne Karagöz'üm?
Virüs müdür nedir ya?
İlahi Karagöz'üm, korona o.
Her neyse, benim dilim dönmüyor.
Yahu Karagöz'üm, karnabahar demek, korona demekten zor.
Tepelerim ha, karnabaharı doğduğumdan beri söylüyorum. O da hayatıma gireli 3-4 ay oldu. 30 sene sonra onu da söylerim.
Hoş olsun bakalım. Yahu Karagöz'üm, bu Ramazan çok öksüz yetim kaldık.
Göftur, ben seni bildim bileli hem öksüzsün hem yetim ya.
Öyle değil yani, 5 cuma namazı girdi Ramazan ayına, birini bile kılamadık. Teravih kılamadık.
Teravih evinde kılsaydın ya.
Öyle değil yani, cemaatle kılamadık. Bayram namazını da camide kılamadık.
Bak Hacı Cavcav, ben bu süre içerisinde çok şey öğrendim.
Ne öğrendin bakalım?
Bana cahil dersin ama ben evde kaldığım süre içerisinde çok şey dinledim ve öğrendim.
Aferin Karagöz'üm. Nerede kalmıştık?
Şunu öğrendim ki Allah'ın bizim namazımıza, orucumuza, teravihimize ihtiyacı yok. Hatta hiçbir şeye muhtaç değil.
Haklısın Karagöz'üm.
Fakat biz ibadete muhtacız. Yaptığımız ibadetler manevi yaralarımıza ilaçtır.
Maşallah maşallah, hoş olsun.
Burnuna kokular dolsun.
Bizi izleyen dostların bayramlarını tebrik ederiz.
Bayramınız kutlu olsun.
Yıktık perdeyi eyledik viran, varıp sahibine haber verelim haman.
Vay vay vay, her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.